Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün on üç Temmuz günlerden cumartesi, saatimiz gece on buçuk suları gibi. Şimdi bu tepelimizin civcivleri artık iyice büyüdü. Zaten altlarına da girmiyorlar ama hala bu kafese alıştıkları için bu kafeste yatıyorlar. Normalde aslında diğer tepelimiz bu kadar civcivler olduğu zaman çoktan terk ediyordu ama bunun ilk anneliği olduğu için şu an terk etmedi. Şimdi arkadaşlar burada neyi göstereceğiz? Şu an üçünün de gelişimi iyi. Büyük ihtimal üçü de horoz olacak. Şu içlerinde şu küçük bir tavuk gibi gözüküyor ama şimdi onu sabahleyin kontrol ettim. Sabah kontrolünde şimdi gelişimi biraz zayıf olduğu için normal yem beslemelerini falan, yani yemleme işlemlerini falan yapıyoruz ediyoruz. Kontrol ettiğim zaman kanat altlarında falan fazla bir bit olduğunu gördüm. Şimdi ona bit için kullandığımız ilaç şu. Bunu keşfettik arkadaşlar. Bu bildiğiniz sinek ilacı. Bunu da nasıl keşfettim arkadaşlar? Bakın şu gurkumuz ve şu gurkumuz. Özellikle de şu gurkumuz. Gurk yatarken hayvan artık o kadar bitlenmişti ki bitlendiğinden dolayı kafasını bitler vücudunu kafasını sarmıştı. Gözlerini artık bitlerden dolayı kapatıyor. Artık gözleri kapanıyordu. Ve sabaha kadar açmadığından hayvan sabah yanına geldiğim zaman gözleri artık açılmıyordu hayvanın. Diğer ilaçları falan hepsini kullandım. Tozdur, şudur, budur. Ama ikisinde de hem bunda hem bunda yazın yattıkları için yazı da sıcak olduğundan dolayı bitler aşırı oluyor. İkisini de arkadaşlar, iki tavuğu da gurk yatarken, kuluçkadayken, yumurtanın üstündeyken sinek ilacıyla kafalarını, sırtlarını, boyun bölgelerini, arka kısımlarını, e, kanat altına yumurtanın üstünde olduğu için sıkamamıştım ama onun haricinde bütün vücutlarını e, sinek ilacı der, derisine temas edebilecek şekliyle tamamen ilaçlamıştım. Ertesi gün hayvanlar bahçeye saldım. Toprakta iyice eşelendiler. Bir gün sonra kontrol ettiğim zaman ne kafalarında ne vücutlarında hiçbir şekilde bit görmedim. Aynı şekilde şu başı nerede o bizim küçüğümüz? Evet, bu tepesi yaralı olan civcivimiz. Şunun yavrusu olan. O da hayvan üç gün dört gün kadar gözlerini açamadı. İltihaplanıyordu sürekli. Damla damlatıyordum. O da aşırı bitlenmişti. Onda da aynı sistemi uyguladım. Ve hatta o üşüyor diye onu peçeteye sarmıştım. Sabah peçeteye baktığım zaman bütün bitler peçeteye ölmüş vaziyetteydi. Vücudunun düşmüştü yani. Şimdi aynı işlemi bu Küçüğe de uygulayacağım. Onu da göstereyim. Hatta burada uyguluyorum. Telefonu şöyle koyayım. Gel bakalım. Diğerleri kuvvetle muhtemel horoz olduğu için gelişiminin biraz daha diğerlerine göre az olması normal. Ama şöyle baktığım zaman evet, kanat altlarında çok aşırı değil. Bakın. Şimdi şu şekilde hafif hafif. Çok dur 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 dur. Gel bakalım. Dur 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 dur. Özellikle bitlerin girdikleri yerlere. Dur. Biraz soğuk olduğu için şimdi bir dakika bakayım, şöyle boyun bölgene bakayım. Çünkü boyun boyun bölgelerinde çok oluyorlar. Evet, şu şu kısımda. Yani sırt kısmındalar. Uygulamalı olarak size de göstermiş olacağız arkadaşlar. Şöyle bakayım. Bacak araları. Evet. Dur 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 dur. Dur. Bacak aralarında geziyorlar şu anda. Çok aşırı sıkmadan dur. Dur bakalım şu. Tamam. Gel hadi. Evet. Sinek ilacı uygulamasını gerçekleştirmiş olduk. Sadece bunda da değil. Şurada bir hasta ilk çıkan tepelimizin ilk çıkan civcivimiz var bir tane. O hasta. Da şurada. Onu burada ayırdım. Ona ilaç tedavisi uyguluyorum ama ilaç tedavisine de pek yanıt vermedi. Yine de onu da aşırı bitliydi o da. Onda da aynı işlemi üç gün önce uygulamıştım. Bitlerinden onu da arındırdım. Ama hastalığı artık ilerlemiş vaziyette galiba. Antibiyotik falan veriyorum ama antibiyotik falan da kar etmiyor.
Yine de antibiyotik tedavisine devam ediyoruz. Bu bizim ilk çıkan tepelimizin ilk çıkanlıydı. Acıkmış. Karnını doyuruyor bir yandan da. Aslında bunu artık kurtları tel kafeslerin dışına saldığım için bunu tel kafese koyuyorum. Rahat yem yiyebilsin, su içebilsin diye ama işte hayvan dermanı yok. Dermanı olmadığı için de kalkıp da yem yemeye bile zor sunuyor ister istemez. Antibiyotik tedavisiyle olabildiğince düzelir diye, düzelebilir diye uğraşıyorum. üç gündür antibiyotik veriyorum ama üç gündür de bir şey yapmadı. Bakın bunun bütün şu boynu, boyun bölgesi, şu bölgeleri bitlenmişti. Tamamını, bunun vücudunun tamamını, kanat altlarını, bel bölgelerini, hepsini, çünkü hayvan zaten sıkıntılı olduğu için birazcık da güçten de düşünce yemesi içmesi de kesildiği için daha fazla zayıflar diye, yani bitler daha çok hayvanı sıkıntıya düşürür diye ilaçlamıştım. Tedavisine devam ediyoruz. Yani arkadaşlar ben üç sene olacak. üç senedir böyle civcivlere falan bakıyordum, ediyordum. Tabi arkadaşlarla, çevremizdeki tavuğu olanlarla da konuşuyoruz, ediyoruz. İşte kül, kireç, çimento, envai çeşit toz kireç kümese dökmek falan diye. Ama son olarak kendim hayvanlar ölecekti. Yani yumurtanın üstünde ölecek vaziyetteydiler. Son uygulama olarak bir deneyim dedim ve gerçekten çok başarı sağladı benim için yani. Yani tabii ki muhakkak şimdi ya sinek ilacından şey mi olur diye farklı görüşler olabilir. Ama ben kendi tecrübem olarak en etkili şu ana kadar bitte, hele de tavuğun üzerinden biti arındırmada en etkili ilacın sinek ilacı olduğunu kendim keşfetmiş oldum. Ve şimdi de tabii muhakkak belki bilenler de vardır ama yani ben kendi denemedim. Ben daha öncesinde daha çok Canhiper toz kullanıyordum. Onun haricinde de diğer bir takım işte sirkedir, farklı uygulamalar yapmaya çalışıyorduk, ediyorduk. Ama yine de hayvanı arındıramıyorduk. Ama sinek ilacıyla arındırmayı tamamen hayvanda gerçekleştirmiş oluyoruz bireysel olarak. Tüm hayvanlarda temizlik söz konusu değil ama uyguladığımız hayvanda bit konusunda bir temizliğin olduğu gözle görülür derecede fark ediyor. Siz de uygulayabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.